Başla.
Arkadaşlar, İsmail Kulaksız kanalına hoş geldiniz. Çok yoğun istek üzerine ikinci videomuzu çekmeye karar verdik.
3 kişi istedi.
Şimdi <laughs>
Gülme ya, gülme ya.
sakın abone falan olayım demeyin ha. Parmaklarınız yapışır. Herkes bakıp bakıp köşeden kaçıp gidiyor.
Butonlardan uzak durun, elinize yapışır.
Şimdi kamerada saygıdeğer kardeşimiz Hasan Rıza Yılmaz. Erzincan'ın bağrından kopmuş, İstanbul'da büyümüş. Aramızdaki fikir adamlarından bir tanesi. Şimdi saz arkadaşları <laughs> ve
Ahmet
saz arkadaşları davulcu da İsmail Bey. Arkadaşlar şaka bir yana
Ses oradan kaydoluyor. Bizim sesimiz gitmiyor.
Anlaştık. Şimdi bir zeybek çalacak İsmail Bey. Gördüğünüz gibi yakışıklı. Kızlar sakın sulanayım demeyin. Kendisi evli. Neyse şaka bir yana. <laughs> Kendini bir şey zannetmeye başladı.
Devam et.
Hadi bakalım arkadaşlar, Zeybe'ye hoş geldiniz diyoruz. Şimdi başlıyoruz. İsmail Bey lütfen. DJ you will go on. Daumen hoch.
Hazır mısın?
Hazır.
<laughs>
Ciddi olamıyorum. Tamamdır. Bu kadar. Arkadaşlar vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar. Antalya, Ankara, Almanya'nın dikte ettiği yerden herkese sevgilerimi ve saygılarımızı sunuyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için dur. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Konsantre olamadım. Ciddi olamadım. Kendimi affedersiniz bir bok zannetmeye başladım. <laughs> Şu 3 kişi izleyince <laughs> 4'e çıkacak diye kalbim küp küp atmaya başladı. <laughs> Arkadaşlar İsmail Kulaksiz ve Saz ekibine teşekkür ediyorum. Kameradaki arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Almanya'nın dikte ettiği yerden herkese sevgiler, saygılar. Abone düğmesine sakın elini basmayın. Eliniz yapışır herhalde. <laughs> Hadi bakalım bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Beğeni basmayın ha, elinize yapışır, Allah korusun.
İsmail Bey, düşüncelerinizi alalım.
Evet arkadaş zaten gayet güzel anlattı. Bir ciddi edemedik bu adamı. Terbiyesini vereceğiz kısmet olursa yakında. Daha ciddi oyunlar oynayacak.
Ya 3 kişi baktığı için 4. bakar diye heyecanlandım.
Evet. <laughs> Allah'tan şurada bir kamera var, ona bakıyoruz. Artık insan önünde olsak nasıl yaparız bilmiyorum. Herhalde hiçbir şey beceremeyeceğiz gülmekten. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet.
Bir dahaki videomuzda görüşmek
Bir dahaki videoda görüşürüz. Sağlıkla kalın.
Koronasız sevgi dolu dünya diliyoruz. Koronasız sevgi dolu bir dünya diliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yönümü çekeyim. Tamam arkadaşım. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.